Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Bugün yazar ve eğitmen Cüneyt Gültakın'la beraberiz. Ruhsal anlamda insanın 5 görevini konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Kıymetli hocam, astrolojiyi, okült konuları, simyayı, sihri, uzayı, UFO'ları çok seviyoruz, merak ediyoruz ama bu saydığım her şey dışarıyla ilgili, bizim iç dünyamızın çok dışıyla ilgili. Şöyle sorayım, biz neden içimizden kaçıyoruz ve içsel ruhsal anlamda hangi sorumluluklarımız var ve biz yerine getirmiyoruz?
Evet, çok dramatik bir durum. İnsanın aslında bir kaderi bu. Biz yeryüzünde varoluşumuzla birlikte hep dışarıya gözlemleme, dışarıya karşı ilgi göstermek durumundaydık. Tabii ki insanın 3 milyon yıllık bir hayvan evrimi de var geçmişinde, önceki alemlerinde. Ve bu 3 milyon yıllık evrim sonucunda amigdala dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Yani bu hormonal salgıda bu bölgede sürekli saldır veya kaç pozisyonda yaşıyoruz. İşte insanın bu mirası devralmasıyla, bu genetik mirası devralmasıyla birlikte yaşadığı dünyada, varoluşunda bu geleneği sürdürüyor. Yani sürekli bir saldırı ya da kaçma pozisyonu içinde oluyor. Ve böyle bir beynin artık kullanım süresi doldu. O yüzden bizim yeni bir düşünce tarzıyla düşünmemiz gerekiyor. Daha içe yönelmemiz gerekiyor. Gerçekten bugün ilgimizi çekiyor. Dışarıda ne oluyor? Acaba işte UFO'lar ne zaman kendisini ifşa edecek, açıklayacak, akşam haberlerinde bir gün oturup bunları izleyecek miyiz diye meraklıyoruz.
Ama dön bir içine bak, hiç bakmıyorsun değil mi?
Ama hiç içimize bakmıyoruz.
İçindeki UFO'lara bir baksana.
Ve biz yeryüzünde bu deep inner space dediğimiz, yani bu deep yanımıza bakmıyoruz. Buraya bakmakla aslında görevlendirildik. Yani yeryüzünde bizim varoluşumuz yeryüzünün manzaralarını izlemek için değil. Aslında bizim yeryüzündeki varoluşumuz içsel manzaralarımızı, içsel görünümlerimizi incelemek. O yüzden biz içimizde bir alem, içimizde bir uzay, içimizde bir krallık olduğunun farkında değiliz. Ve bu görevi yerine getirmek için bu yeryüzündeyiz. O yüzden insanlar ikiye ayrılıyor. İşte dünyanın insanı, dünya zekasıyla yaşayan, dünyanın içinde dışla yaşayan insanlar, ama bir de güneşin insanları var. Işık insanları var. Işık insanları güneş zekasına doğru çekiliyorlar. Daha yüksek alemlerin yüksek bilgilerine doğru gitmeye çalışıyorlar. İşte bu yüzden bizler bu içsel görevlerle, sorumluluklarla karşılaşmak zorundayız. Karşılaşmadığımız sürece biz bu olaylara zaten dışarısı tarafından çekiliyoruz. Yani aslında bir zodyak bizi manipüle ediyor.
Çünkü göksel tesirler, tutulmalar, retrolar, bütün bunların olmasının sebebi bizim içimize bakmamızı sağlamak için. Ama biz ısrarla dışarıya bakıyoruz. Dışarısı bizim için macera dolu ama içimizdeki bu dönüşün şuursal hak edişini düşünmüyoruz. Gerçekten içe bakmak demek aslında şuuru geliştirmek demek. Dışarıya bakarak şuurumuzu geliştiririz. Dışarıya bakarak birçok bilgi ediniriz ama dışarısının içimiz için var olduğunun farkında değilizdir. Dışarısı niçin var? Bu simülasyon niçin var? Kendi içine bakman için aslında var. Çünkü bu simülasyonun da aslında bir, bu yanılsamanın da, bu illüzyonun da aslında bir anlamı var. Anlamı kendisi olamaz. Yaratılmış olan, dışsal olan şeylerin amacı kendisi olamaz. Dışarıda yaratılmış olanların amacı içseldir. İçimize bakmaktır ve oradaki deneyimi kazanmaktır. Deneyim her zaman soyuttur. Yani deneyim her zaman kayıt ediliş biçimi şuurdur, imgedir ve görüntüseldir. O yüzden biz bu görüntüleri alırız. İnsanoğlu bütün bir gün boyunca dışarıyı gözlemler, deneyimler yaşar, karşılaşmalara maruz kalır ve bunları kaydeder. Her akşam uykuya yatınca biz bunları iç şuur bölgemize kaydederiz. Ve daha sonra ölüm vakti geldiğinde de bu bilgiler başka bir yere aktarılır. Bunun gibi insanoğlunun ruhsal anlamda 5 büyük görevi var. Ve bu 5 büyük görev üzerinde çalışması gerekiyor.
Sayalım mı onları tek tek açıklamadan önce?
Bu 5 görevlerden ilki bedensel görev. İkincisi canla ilgili görevler, canımızla ilgili. Üçüncüsü bilgiyle ilgili görevlerimiz. Dördüncüsü varoluş görevleri. Beşincisi de hizmet görevleri. Tekrar edersek beden, can, bilgi, varoluş ve hizmet. İsterseniz bunları
Açalım isterseniz tek tek.
açıklayalım. Birincisi beden. Şimdi beden deyince bizim bedenimizin bir şeye hazır olması gerekiyor. Bedenimizin aslında daha ince bedenlerin ev sahipliği yapması açısından, daha ince bedenlerimize temel oluşturması açısından bir görevi var. Biz bedeni sağlıklı tutarsak, bununla ilgili sorumluluğumuzun farkında olursak, zihinsel alanda yüksek anlamda kuta dayalı sezgisel zihinle ilgili bilgileri yerine getirecek bir alan yaratmış oluruz. Yani bedeni sağlıklı tutmak ruhsal çalışmaların başlangıcını sağlar. Bunun için de biz bedeni şuurun işlevine hazırlamış oluruz.
Bedeni şuurun işlevine hazırlamak. Böyle bir görevimiz var. Bedenimize biz iyi bakmıyoruz. Yanlış besleniyoruz. İşte bağımlılıklarımız var, alışkanlıklarımız var. Ve bunlar bedenimizin şuur olarak yükselmesine engel oluyor. İşte bezimiz var, hipofiz bezimiz var. Onu kapatıyoruz. Ve insanoğlu o göğün öğrencisi olma ile ilgili bağlantısını kaybediyor. Bütün bağlantıyı kaybettiğimizde biz yeryüzüne hapsoluyoruz. Aslında bedenimizi hazır hale getirmemiz gerekiyor. Şuur çalışmalarına, sezgisel bir şuura, açık bir zihne, ilhama açık hale getirmemiz gerekiyor ki yukarıyla bağlantımız olsun. Gurdjieff bu konuda insanoğlunun günlük şuurunun aslında bir uyku olduğunu söyler. Ve insanın kendini hatırlamaya başlaması için yeni bir şuur haline geçmesi gerekir der. Ve bu kendini hatırlama halidir. Yani bu ezoterik bilgileri, öğretiyi, sufi öğretilerini çalışarak bizler kendini hatırlamaya başlarız. Yani sadece bu dünyanın bir elemanı olmadığımızı, aslında yıldızlar ve göklerle de bağlantımız, özümüzün yıldızlardan geldiğini, ışık olduğumuzu ve o ışıkla bağlantıya geçmemiz gerektiğini hatırlamaya başlarız. Kendini hatırlamaya başlayınca da aslında kendini bilmeye de başlarız. Ve biz kendimizin bir ışık varlığı olduğu bilgisine ulaşırız. O yüzden bedenimizle ilgili sorumlulukları yerine getirmemiz gerekiyor. Bedenimize iyi bakmamız gerekiyor. Ve birçok kadim bilgelikte, gelenekte, birçok okulda insanın bedenleri üzerine çalışmalar vardır. Mesela bunlardan birisi nefes çalışmalarıdır. Çok kıymetlidir. Yine bedenle ilgili yoga hareketleri vardır. Bu hareketler, bu asanalar sizin alemler arasındaki duruşunuzu, hizalanışınızı belirler. Yine aynı zamanda şamanın dansı vardır. Şaman dans ettiği zaman özellikle bedenini belli pozisyonlara sokar. Ve bedeni ve enerji alanları arasında bir bağ oluşur. Tıpkı nefes gibi. Ve o şuur genişlemesini bu fiziksel alem ve bu fiziksel aleme ait olan bedenle zeminlendirerek biz hazır hale getiririz. Çalışmalara açarız. O yüzden fiziksel sınavlar vardı kadim okullarda. Mısır okullarında çok zorlu bedensel sınavlar vardı ve bu bedensel sınavları aşmak için de bayağı bir fizik, atletik bir yapı gerekiyordu. Mesela Platon da piramit öğrencisidir. Platon da çok atletik vücutlu, iri yarı, güçlü bir insandı, bireydi ve bu fiziksel sınavlardan geçmişti. Ve bedenini hazırladığında da diğer metafizik dersleri almaya hak kazandı.
İnsanın bedensel görevleri aslında şuurun işlevlerine doğru gidiş, şuurun üst biçimlerine uyumlanışla ilgilidir. Eğer biz bedenin gücünü kullanmazsak bu üst alemlere yolculukları yapamayız. Ve istediklerimizi gerçekleştiremeyiz. O günlük mucizelerimizi yaratamayız. Bedenimizi bağlantıda tutarsak o zaman düşündüklerimiz, pozitif düşüncelerimiz hayatımızda gerçeklerimiz olmaya başlar. O yüzden işte bu çok moda olan secret meselesi, düşle ve işte çekim yasası, yarat meselesi niye yapılamıyor, niye başarılamıyor? Anlatılanlar niye pratiğe geçirilemiyor?
Gerçeğe dönmüyor.
Çünkü bedensel olarak hazır değiliz.
Hazır değiliz.
Her zaman dediğim gibi terazi var, tartı var. Her şeyin bir vakti var.
Vakti var. Vakti var tabii. Can görevleri var bir de, değil mi?
Evet, bir de beden görevlerimizin hemen üstüne yapmamız gereken can görevleri var. Canımızla, yani ruhumuzla, ruh varlığımızla ilgili görevlerimiz neler olabilir? Birincisi olumlu zihne geçmek. İlk görevimiz, canla ilgili ilk görevimiz bu. Olumlu zihne geçmemiz gerekiyor. Ama biz günlük hayat içinde nasılız? Tıpkı bedeni önemsemediğimiz gibi duygu ve düşüncelerimizi de önemsemiyoruz. Ve sürekli sürekli yanlış besleniyoruz. Aslında nasıl bedenin beslenmesi varsa canın da beslenmesi vardır. Biz sadece ağızdan beslenmiyoruz. Biz aynı zamanda gözle ve kulakla da besleniyoruz. Ve bizim nasıl bir fiziksel bedenimizde midemiz varsa bir de zihinsel bir midemiz var. Görünmeyen bir midemiz var. İzlenimler oraya gelir. İzlenimler o midenin besinidir. İşte dördüncü yol Gurdjieff öğretilerinde bu zihinsel mide üzerinde çok durulur. Canın görevleri de aslında bu içimize giren malzemenin kalitesiyle ilgilidir. Olumlu zihne geçmek işte burada devreye giriyor. Biz neleri tüketiyoruz? Çok kötü besinler tüketir miyiz? Mesela çok işte dolabımızda kalmış, beklemiş bayat bir yemeği ne yaparız? Çöpe atarız. Ama duygu ve düşünce olarak tükettiklerimize bakın. Çok bayat, çok zehirli gıdaları alabiliyoruz. Mesela izlediğimiz filmlerdeki şiddet sahneleri. Bunlar bizde çok yıkıcı, zihinsel midemizde kabızlık yaratıcı etkilere yol açıyor. Ve bu da bizi enerji olarak düşürüyor ve yine göğün öğrencisi olmaya, gerçek tabiatımıza, öz doğamıza dönmemize engel oluyor. O yüzden can görevlerinin birincisi olumlu zihne geçmektir. Ve bu olumlu zihne geçmek için de olumlu düşünmek, olumlu izlenimler tüketmemiz gerekiyor.
Bu da bu devirde, bu zamanda biraz zor oluyor. Çünkü ne zaman bir dijital kaynağa gitsek karşımızda negatif bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Ve özellikle gelişmemiş ülkelerde bunların negatif görüntülerin servisini çok yapar. Medya mesela hep cinayet olaylarını gösterir, kaza anlarını gösterir.
O zaman o noktada sosyal medya ve medya aslında zihnimizi tuzaklıyor diyebilir miyiz?
Evet, sosyal medya, medyanın kendisi, kitle iletişim araçları bize büyük bir sınav oluyor. Ve bizi daha düşük frekansta tutmak için birer araca dönüşüyor. Burada bizim sorumluluğumuz var. Can sorumluluğumuz var. O yüzden zihinsel midemize negatif görüntüleri almamamız gerekiyor. Çok güzel filmler çekiliyor, çok güzel teknolojiler kullanılmış, harika sanat eserleri var. Ama ezoterik bilgiden yoksun olan yönetmenler, senaristler, yapımcılar bunları hayatın gerçekleri diye bize gösteriyorlar. Ve biz bu görüntüleri izlediğimizde, o dizi filmde, o şiddet sahnesini izlediğimizde içsel olarak, ruhsal olarak, ince enerjiler olarak çok olumsuz etkileniyoruz. Ve biz orada aslında bir tür baskılanıyoruz, manipüle ediliyoruz. Ama bunu kendi elimizle yapıyoruz. Kumandaya kendi elimizle dokunuyoruz. O yüzden kendi kendimizi yapıyoruz aynen.
Kendi kendimizi yakıyoruz yani.
Ve bu da sonuçları çok ağır.
Evet.
Hayat niye böyle oluyor diyoruz mesela. Hayat niye böyle oluyor? Çünkü sen öyle istedin.
Çünkü ağzının lezzetini kaçırmak adına sen farklı şeyler yaptın değil mi?
Şeyler yaptın.
Farklı şeyler yaptın. O noktada geliyoruz bilgi görevlerine.
Evet. Bilgi dediğimiz şey nedir? Bununla ilgili ilk önce tanımımızı değiştirmeliyiz. Yani aslında ezoterizm insanlara bütün öğrendiği kavramların anlamını genişletir. İşte tılsım, tılsımın anlamını genişletmemiz lazım. Ruh, ruhun anlamını genişletmemiz lazım. Tanrı, Tanrı algılayışımızı değiştirmemiz lazım. O yüzden işte sufiler var. Yani bir geleneksel tanrı anlayışı var ama bir de sufilerin tanrı anlayışı var. Yunus Emre'nin tanrı anlayışı var. Muhittin İbni Arabi'nin tanrı anlayışı var. Orada kavramlarımızı genişletmemiz gerekiyor. Çünkü orada daha yüksek bir enerji çalışıyor. Daha yüksek bir bilgi birikimi var. Daha önemli, daha yüksek bir zeka var. O yüksek zeka için de bizim bilgiyle ilgili sorumluluklarımızı yerine getirmemiz gerekiyor. İlk önce bilgisizliğimizi kabul edeceğiz. Sokrates'in meşhur sözü.
Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir diyor. Yani bizler ilk önce alçak gönüllü olacağız. Alçak gönüllü olunca alan açılacak. Ve alçak gönüllülükle diyeceğiz ki aslında ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne biliyoruz ki? Gerçekten. Biz din adamlarına sorduğumuzda bize ruhu anlatamıyorlar. Bir bilim adamına madde nedir dediğimizde bilim adamı bize maddeyi anlatamıyor. Yani bunun gibi bizim bilgiyle ilgili bir tanımımızı değiştirmemiz gerekiyor. Ve ikincisi de bilgisizliğimizi kabul etmemiz gerekiyor. Peki bilginin tanımı değişirse nasıl bir tanıma gideceğiz? Bizim klasik bilgi tanımımız nedir? Bilgiler kitaplarda durur ve biz bu kitapları okuruz, bilgileri alırız. Bilgi alınan bir şeydir. Ama alt boyutta. Ama daha üst bir boyutta aslında bilgi alınan bir şey değildir. Bilgi içine doğulan bir şeydir. Çünkü yeryüzün maddeden oluşur. Maddenin arkasında enerji vardır, titreşim vardır. Peki titreşimin arkasında ne vardır? Titreşimin arkasında bilgi vardır. Belki evrenin yapı taşı bilgidir, byte. Demek ki kuantum felsefesi şu an bunu tartışıyor. Bilim adamları, bilim felsefecileri evrenin yapı taşının bilgi olduğunu tartışıyorlar. Ve bu kuantum alanda büyük bir ağ var, büyük bir şebeke var. Bu büyük ağ içinde siz bir yerden kafanızı uzattığınızda, kafanızı daldırdığınızda, yani insiye olduğunuzda, zirve olduğunuzda o bilgi alanına kafanızı açarsınız ve suyun altından çıkan bir susuz, nefessiz kalmış insan gibi, suyun altından çıkan insan gibi bir nefes alırsınız ve bütün bilgi size açılır. Bütün her şeyi görürsünüz. Bütün akaşik kayıtlar, bütün levh-i mahfuz oradadır. Hangi alanı istiyorsanız o bilgi sizin önünüze gelir, sizin önünüzde dans eder ve size bilgiyi gösterirler. Sizin bilgiye çaba gösterip içinize alıp ezber yapmanız gerekmez. Orada bütün bilgi size akar. Siz bilgiye doğarsınız. Yani ruhsal anlamda bilgi alınan bir şey değil, içine doğulan bir şeydir. Burada bilgiyle ilgili ön yargılarımızı aşmamız gerekiyor. Yani bilgiyle ilgili görevimiz, sorumluluğumuz bilgiyle ilgili tanımımızı değiştirmek ve kendimizi hem beden hem can olarak bilgiye hazırlamak. Yoksa o bilgi bize hiçbir zaman için açılmayacak.
Dediğin gibi yine her şeyin vakti var.
Yine vakitle ilgili şeyler, vakit bize var.
Bize var.
Bir de varoluş görevleri var üstad.
Evet, dördüncü sorumluluğumuz ruhsal alanda insanın yeryüzünde dördüncü sorumluluğu varoluşla ilgili. Çünkü biz varoluşu nasıl algılıyoruz uykuda mekanik insanlık olarak? Her şey benim için var. Her şey benim için çalışıyor. Ben yerim, içerim, tüketirim. Yaşadığımız günümüzdeki konfor alanları, teknolojinin getirdiği rahatlık hep bize birer prens, prenses gibi olmamızı, işte dokunuyoruz, sular akıyor. Her 7/24 evimizde sular var. Yani padişahların birkaç yüzyıl önce sahip olmadığı imkanlara bugün sıradan bir insan kendi evinde o konfora sahip.
Konfora.
Yani büyük bir lüks alanı içinde yaşıyoruz ve her şey benim olsun diyoruz. Her şey bana anında gelsin, işte pizza 30 dakikada gelsin istiyoruz. Niçin istiyoruz? Hep istiyoruz. Benliklerimizle istiyoruz. İşte bu nefsani isteklerimizin önüne geçmek gerekiyor. Varoluşla ilgili en önemli görevimiz aslında bizim başkaları için de istememiz ve başkaları için de yapmamız gerektiği. Ben bir şeyi kendim için istiyorum, iyi bir şeyi, güzel bir şeyi başkaları için de istemiyorum. Çünkü o başkaları dediğim şey aslında birliğin içinde benim bir yansımam.
Yani tek başımıza var olamayız. Bunu bilmemiz gerekiyor.
Evet, bu bencillikten tek başına var olamayız. Bu bencillikten kurtulmamız gerekiyor. Bunun için bak çok güzel bir kavram var. Fazilet. Faziletin Türkçesi erdem. Peki fazilet sözcüğü nereden geliyor? Hangi kökten? Fazla. Yani ben kendim için iyi şeyler yapacağım ama fazlasını da yapacağım. Senin için fazlasını yapacağım. İşte o fazlalık, fazilet.
O fazlalık kendin için değil, toplum için olduğu için fazilet adı.
Evet, evet. İşte sadaka mesela bu yüzden var. Yani bu yardımlaşma ile ilgili birçok kavramın sebebi o birlik bilincini, bütünlük bilincini bizlere vermek için var. Fazlalıklarımızı birbirimizle paylaşacağız. İşte buna erdemler deniyor. Ben kendim için iyilik isteyeceğim ama daha fazlasını isteyeceğim. Senin için de iyilik isteyeceğim.
Ve sıra son maddeye geldi. Hizmet görevleri, o da çok önemli.
Evet, en önemlileri en sondadır. İşte hizmet de aslında hepsini kapsayan ve bizim varmak istediğimiz noktadır. Tasavvufta da zaten hizmet kavramı çok önemlidir. Bu marifet aşaması, insan sırlara ulaştıktan sonra, hakikate erdikten sonra, zirveye geldikten, bir aslan, bir kartal olduktan sonra insanın artık bir de geriye dönüp diğer arkasından gelenlerin elinden tutması gerekiyor.
Onun için de marifet makamında olması gerekiyor.
O yüzden de marifet makamında olması gerekiyor. Marifetini göstermesi gerekiyor. Bir Yunus olması gerekiyor. Şiirini göstermesi gerekiyor. Ve diyar diyar gezip o şiirlerini okuması gerekiyor. Ki insanlar da o kutu, tanrısal esinleri alsınlar.
Hizmet kavramının tabii ilk önce baktığımızda anlamı şu. İşte açlara çorba verelim. İşte yarası olanın yarasını saralım, şifa verelim, ihtiyaç gidelim.
İhtiyaç sahibinin ihtiyacına koşalım.
Ama ruhsal anlamda baktığımızda bundan fazlasıdır hizmet kavramı. Mesela bizler insanların zayıflıklarını besliyoruz. İnsanlara şirin gözüküyoruz. İnsanları övüyoruz. İnsanları pohpohluyoruz. Bütün bunları onlara şirin gözükmek adına yapıyoruz. Ama oysa insanların zayıflıkları var. İnsanların zayıflıklarıyla nasıl karşılaşması gerektiğini organize edebiliriz. Yani bizler karşımızdaki insanların eksikliklerini gidermek için onlara hizmet edebiliriz. Asıl gerçek hizmet budur. Ama biz günümüzde ne yapıyoruz? Herkes birbirine canım, cicim <laughs> şeklinde yaklaşıyor ve aslında birbirimizin zayıflıklarını besliyoruz ve hizmet etmemiş oluyoruz.
Tiyatro aslında değil mi? Gerçek değil yani.
Aslında tiyatro, buna ne diyorlar? Öğrenilmiş kibarlık.
Öğrenilmiş ki var.
Öğrenilmiş kibarlık bizim tuzağımız.
Bu noktada ruhsal anlamda insanın 5 görevini saymaya çalıştık. Dediğim gibi yayının başında da astroloji, okült konular, simya, uzay hepsini çok merak ediyoruz. Kendi dışımızdaki her şeyi çok merak ediyoruz.
Özellikle kendimizden kaçıyoruz.
Kendimizden kaçıyoruz. Yani dışarıyla bugün kadar ilgiliyken bugün içimizden neden kaçıyoruz onu konuştuk.
Evet.
Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Ben hepsini birleştirmek istiyorum. Aslında diyorum ki bizler bu bedenle var olduk ama bu bedenin içinde bir can bulduk, bir hediyemiz var. Bu aldığımız canı bilgiyle geliştirelim, büyütelim. Aldığımız bu canı bilgiyle büyüttükten sonra varoluşumuza bir anlam katalım. Bencilliğimizi bırakalım ve bütünün hayrına çalışalım. Ve en sonunda da bu bütünün hayrına çalışmayı hizmetimizle somut hale getirelim ve liyakata kavuşalım. Liyakata kavuşursak işte o zaman da üst bir alemi, yüksek bir dünyayı hak etmiş oluruz.
Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet dostlarımız, bizlere zaman ayırdınız, kıymet verdiniz, bizleri izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.